Selamlar, ben Rumet Şahin. Hepiniz yeni bir Revit dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde View üst başlığında ya da View üst başlığında Sheet komutunu göreceğiz. Sheet komutu bizim Revit'te pafta yapmamızı sağlayan bir araçtır. Yani böylece ben aslında kısmen Photoshop'a ihtiyaç duymadım. Photoshop bilmiyorsam eğer ya da paftalarım derli toplu gözüksün istiyorsam bunu Revit yardımıyla paftalayabilirim. View üst başlığında Sheet komutum mevcut. Sheet komutunu çalıştırıyorum. Sheet komutunu çalıştırdığımda bana bir kağıt seçmemi istiyor. Şu an sadece A0 kağıt var. Başka kağıtlar yüklemek istersem load diyerek US Metric'e gidip başka kağıt tipleri yükleyebilirim. Benim kağıtlarım Title Block klasöründe mevcut. Title Block'a giriyorum ve burada çeşitli kağıtlar olduğunu görüyorum. Mesela A3 kağıtı seçtim, Open diyerek çağırdım. Bu şekilde kağıt çağırabiliyoruz. Ben A0 ile devam edeceğim. OK deyip A0 ile devam edeyim. Bana antetli bir kağıt gelmiş oldu. Bu antetteki bilgileri istediğim gibi değiştirebilirim. Sheet'i seçtiğimde burada sheet name kısmını değiştirebilirim. Bu paftaya bir numara verebilirim. Şu an A101 yazıyor. Ben sunum paftası yazabilirim. Ya da çizen kısmına yakın kampüs diyebilirim. Birçok şeyi değiştirebilirim, ayarlayabilirim. Ama önemli olan aslında burada kendi çizimlerimi nasıl aktarabilirim? Bu. Buraya çizimimi aktarabilmek için buradan planımı aktaracaksam planımın üstüne basılı tutup sürükleyip bırakmam yeterli. Şu an ikinci kez tıklarsam bırakmış olacak. Bırakmadan önce ne kadar yer kapladığını görmüş oluyorum. Tıkladım ve böyle bir yer kapladığını görüyorum. Ben bunun hepsi aktarılsın istemiyorum ve 1/50 ölçekte aktarılsın istiyorsam ya bu aktardığım plana çift tıklayarak bu planı düzenlemeye gidebilirim ya da planıma gidip buradan düzenleme yapabilirim. Hatırlarsanız bu ölçekten bahsederken, paftalarken, aktarırken işimize yarayacak demiştim. İşte şu an o aşamadayız. 1/50 ölçek olsun diyorum ve crop view'lardan bahsederken de nerenin aktarılacağını istiyorsak onu ayarlayabiliyoruz demiştim. Ben bu görünüş oklarının aktarılmasını istemiyorum örneğin ve bu şekilde kapatıyorum. Tekrar paftama döneceğim ama paftamın nerede olduğunu bilmiyorum. Bizim bir kere aktif ettiğimiz paftalar Project Browser içerisinde Sheets başlığında yer alır ve verdiğimiz isim de sunum paftası olarak mevcut. 1/50 ölçeklik çizimimi aldım. Çerçeveli bir şekilde geldi. Ben bunun çerçevesini istemezsem eğer yine çift tıklayıp ya da plana gidip buradan Hide Crop Region diyerek etrafındaki çerçeveyi kaldırabilirim. Çeşitli düzenlemeler yapabilirim. Boşluğa iki kere tıkladım. Altındaki çubuğu taşıyabilirim. Bakın bir kere tıkladım. Daha sonra basılı tutup altına getirdim. Hatta sağ altına alayım. Çizgisi çok uzun kaldı. Tekrar seçip çizgisini kısaltabilirim.
Ya da bu aktardığım plan seçiliyken şu an ben çizgiyle, isimle bir şey aktarıldığını görüyorum. Sadece title only diyerek Properties Type listesinden ismin ve ölçeğin aktarılmasını sağlayabilirim. Ya da no title diyerek sadece çizimim gelsin diyebilirim. Ben title with line'ı kullanıyorum. Şimdi burada yan birkaç özellikten bahsedeceğim. Evet, planımı aktardım paftama. Güzel de duruyor. Yani yerini de istediğim gibi seçtim. Ama ben burada level 1 yazmasını istemiyorum. Zemin kat yazmak istiyorum. Bunu da şu şekilde sağlayabiliriz. Project Browser'a gelip istediğimiz plana sağ tıklayıp Rename diyerek ben bunu yeniden isimlendirebilirim. Burada level 1 yazan yere zemin kat yazıyorum ve Enter'a basıp onayladığımda bir uyarı ekranı karşılıyor beni. Bu uyarı ekranında bana sadece Project Browser'da hani kendine kolaylık olsun diye mi değiştiriyorsun? Yoksa bu değişikliğin bütün çizimlerine yansısın mı? Yani görünüşlere, paftalara, kesitlere, her yere yansısın mı? Ben de diyorum ki evet, her yere yansısın ve artık benim burada zemin katım Türkçeleşmiş bir şekilde aktarılmış oldu. Ya da ben bu planın yanına 3 boyut koymak istiyorum. Hemen 3 boyutuma geldim. Aktarmak istediğim yeri seçip atacağım. Ama öncesinde şundan bahsetmek istiyorum. Shaded'a geldim. Topografya dersimizde hatırlarsanız şeyden bahsedeceğimi söylemiştim. Bu arazinin altının kalınlaşmasından. Araziyi seçtim. Bunu şu şekilde sağlayabiliriz. Boş bir yere tıkladığımızda 3 boyuttayken Properties panelinde Section Box kısmı var. Bunun yanındaki kutucuğu aktif edersem, yani tik atarsam kesit kutusu gelecek. Bu kesit kutusuyla ben perspektif kesitleri alabilirim. 3 boyutlu kesitler. Bu yapıyı iyi ifade eden bir özellik. Ben bu kutuya tıkladığımda çeşitli oklar çıktı. Ben bu oklarla sürükleyip bunu ifade edebilirim. Çok geldiğimi gördüm. Biraz geri alıyorum. Aynısını diğer tarafa da yapacağım. Ve böylece ben perspektif kesitler alabilirim. Bunu yapı için de yapabilirdim. Gelip buradan yapıyı kesebilirdim. Ve böylece ben 3 boyutlu kesitler de alabilirim. Şimdi ben yapının perspektif kesitini değil de sadece bu arazinin kalınlaşmasını göstermek istediğim için bu kısmı göstereceğim. Sonra kesit kutusunu seçip Hide Element diyerek gizliyorum ki yansımasın. Daha sonra paftama gidiyorum. Bu arada ölçeğimi de ayarlamadım. Ölçeğimi de 20 yapıyorum. Büyük aktarmak istedim. Paftama gittim. Buradan 3D seçeneğini sürükleyip bırakıyorum. Ve büyük geldiğini gördüm. Tıkladım. Tekrar 3D'ye gidiyorum ve açısının da iyi olmadığını görüyorum aslında. Bu açıyı alıp, bu perspektifi alıp 1/50 olarak değiştiriyorum ve tekrar paftama gittim. Bunu buraya bırakıyorum böylece. Aktardığım çizimimi seçip bu çizgiyi içeri taşıyorum. Çizgiyi de düzenliyorum. Yine 3D yazan kısma ben rename deyip perspektif diyebilirim. Burada küçük hatalar var. Bunu Building Pad'le hemen halledebilirim. Geldim. Underlay'den birinci katı görüyorum. Ya da zemin katı artık. Geldim hemen Massing and Site'dan Building Pad'i çalıştırıyorum ve buraya Eksi 40 olacak şekilde path'in kalınlığını da değiştiriyorum. 1 yapıyorum. Eksi 40'a 1 kalınlığında bir path yerleştirmek istedim. Paftama gidip bakıyorum. Böylece burası düzelmiş oldu. İç içe geçmeler yok olmuş oldu. Planımı aktardım. Planımda ne varsa onu aktarıyor. Daha sonra 3 boyutumu aktardım. Görünüşlerimi aktarabilirim istersem. Kesitimi koyabilirim. Hemen geliyorum section başlığına. Pardon, kesiti sürükleyip bırakıyorum. Ve böylece benim kesitim de geldi. Kesitimin ölçeğini de değiştirebilirim. 1 bölü 100 ölçek değil de 1 bölü 50 ölçekte alabilirim. Kesitime gittim. Bunu da 1 bölü 50 ölçekte istediğimi belirtiyorum. Ve paftama gidip kesitimi sürükleyip bırakıyorum. Bu kat çizgileri biraz fazla taşmış olabilir. Hemen çift tıklayıp bu kat çizgilerimden bir tanesini buraya kadar çekiyorum. Diğerleri de birbirine bağlı olduğu için onlar da gelecektir oraya kadar. Ve tekrar çift tıkladım. Crop Region'ı kapattım. Bu section 1'e de yine sağ tıklayıp rename deyip AA kesit ya da kesit diyebiliriz. Yani ben paftamda planımı, kesitimi ve 3 boyutumu yansıtmış oldum. Akıllarda şu soru canlanabilir. Ben aynı anda iki tane 3 boyut koymak istersem ne yapabilirim? Bunu da şu şekilde sağ tıkladım. Duplicate deyip ikinci bir, bakın perspektif copy 1 diye geldi hemen buraya. İkinci bir 3 boyut elde edip bu sefer bunu aktarmak istiyorum deyip bunu da biraz daha küçük ölçekte aktaralım. Bu perspektif copy 1'e de diğer perspektif <laughs> yazıyorum ve sürükleyip bırakıyorum. Ve böylece diğer perspektifim de aktarılmış oldu. Bunu bütün her şey için yapabiliriz. Özellikle planlarda nasıl kullandığımı anlatayım. Planlarda bir bu şekilde koyuyorum. Bir de lejant yaptıysam lejantta halinde yine plana gelip sağ tıklayıp duplicate view deyip duplicate deyip yerleştiriyorum. Lejant olduğunda genelde öyle yapıyorum. Bu şekilde istediğiniz gibi antetli planların, kesitlerin, görünüşlerin, üç boyutların bir arada olduğu pafta düzenleyebilirsiniz. Son olarak şuna da değinip bitirmek istiyorum. Ben bu üç boyutun renkli, bunun da hidden line'la yani siyah beyaz gözükmesini istiyorum diyebilirim. Gelip buradan da görünüm stilini değiştirdiğimizde buraya da yansıyacaktır. Bu derste pafta komutundan bahsettik, sheet komutundan bahsettik. Bu derste bahsedeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu faydalı bulduysanız like butonuna basın lütfen. Her türlü soru, görüş ve öneriniz için yorum bırakabilirsiniz. Yorumları takip ediyor olacağım. Yakın Kampüs kanalına abone olabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.